Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte dönerci oyunu oynuyoruz. Yeah! Bugün var ya arkadaşlar, dünyanın en iyi dönercisi oynayacağız. Bir tane döner oyunu var arkadaşlar. İsmi Döner Efsanesi. Dönerde döner, dönerde döner. Mükemmel dönerler yaparak müşterilerimizden çok fazla para kazanacağız ve zengin olmaya çalışacağız. Acaba nasıl olacak? Şimdi bu alttan abone olup like atmayı unutmayın ve yandaki zil tuşunu da açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen o zaman oyunumuza geçelim. Bak şimdi burada diyor ki dilini seç diyor. Hangi dilde oynamak istiyorsun diyor. Ben tabii ki de buradan arkadaşlar dilimizi seçeceğiz.
خلينا نحكي عربي.
Tövbe şaka şaka. Tabii ki de Türkçe arkadaşlar. Ben buradan Türkçe alacağım. Oo, müzik çok iyi lan.
Döner döner o döner, her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol gel. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
0 gün bir ilerlemem şu an 0 36 0 2, evet 2 dakika ve 7 dolar. Şöyle ilk öncelikle arkadaşlar bir dükkanımıza gidelim. Acaba neler varmış? Böyle bir şeyler varmış burada bizim amca oğlum var. Görmüş olduğunuz gibi içli köfte var. Burada patates var, sos var, içecekler falan filan da. Bunların hepsini alacağız arkadaşlar. Çünkü zengin olacağız. Hemen oyunumuza geçelim. Şurada bir oynayalım ya. Evet.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulmadım hiç.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Yo.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Ne yapayım?
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Tabii izin vereceğim.
İyi eğlenceler.
Sus lan. Ne diyor, bir döner sandviç yap diyor. Burada süre varmış bu arada arkadaşlar. Ayağına size süre bakın şuraya. Sandviç yap diyor. Evet, burada böyle malzemeler var. Heh, burada sonra burada bir tane bıçak var. Aa, alıyorum. Aa, aldım. Sonra bu döneri mi kesiyorsun? Hadi kes. Bu ne lan, bu niye dandik bu kadar ya? Vallahi ayıp ediyorsunuz ha. Şurada patates var. Bu ne? Ha, bak şunu tutunca kesiyormuş. Kes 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 kes. Aa, vallahi pişirdim ha. Patates de 15 saniyede pişiyor ama uzunmuş ya. Şimdi burada sandviçte ilk önce lavaş alınır. Heh, attım. Sonra buradan bunu koy. Şöyle. Aa, bu koyduğumda direkt başa. Basınca direkt koyuyormuş, tamam. Şöyle koyalım sonra ah, bitti. Hadi. Evet. Ne yapayım başka? Bu ne? Ha, kart sokacakmışız, tamam.
Yani oğlum ben bu işin uzmanı olurum lan. Lan bir tane döner hadi seni. Paracıkları da toplayak. Şunları da alalım şöyle he. Şunları şöyle takarım şöyle iyice geçirirken. Şuraya patates pişsin yine. Hadi bakalım. Abi hızlı gör abi. Alma lan döner. Al hadi al al döner hadi. Beleş para kazanıyor sonuçta. Şunları. Heh, bir tane mi döner? Hadi al hadi hadi hadi. Normalde vermem de hadi. Hadi şunları da toplayalım. O şu anda 21 liramız oldu. Ya! İşte dayı oğlum sen obez olmuşsun lan. Anla sen şunu. Beğenmedin. Zıkkım ye lan. Obez olmuş zaten. Ye ye. Ne istiyorsun dayım? Tantuni mi? Al sana döner. Döner ne ya? Şu anda arkadaşlar müşteriler çok az geliyor. Ben şöyle yine hazır edeyim de şunları şöyle. Abi uyuz uyuz gelme abicim benim. Gel artık. Gel. Ah. Abicim lütfen böyle uyuz uyuz gelmeyin. Bak sinirimi bozuyorsunuz. Uyuz uyuz gelmeyin ya. Hızlı hızlı gel. Ya şu bir çık lan. Heh. Şunu da şöyle alalım. Ne istiyorsun? Ah döner sana. Vallahi çok güzel işletmeci olduk, işletmeci. Oh. Abicim süre doluyor. Süre hızlı gelin ya.
The day is over. El día ha terminado.
62 lira kazanmışız arkadaşlar. Ben şimdi şuraya bir de eve gideyim ben ya. Ben eve gideyim. Dükkanıma gitmek istiyorum. 30 bin lira fazladan aldım lan. Oo, beleş. Gidelim bu parayla acaba ne alabiliyoruz? Ya 93 lira hiçbir şey yok ya. Çalışayım azıcık ya. Vallahi ayıp ya. Böyle olmaz. Bu kadar fakirlik olmaz. Merhaba hacı amca. Aa, 2,5 dakikam varmış. Şunlar. Bak bak. Oo, aynı anda iki şey yapabiliyorum. Oo, hem döner kesip hem de patatesi kesebiliyorum. Oo, bu bıçak dandik ya. Ne kadar 10 saniye. Bu da döner yapıyoruz ya. Patates pişmiyor. Bir de diyor. Oo, müşteriler çoğalmaya başladı. Hadi koyan. Şu patatese başlığı tutma oluyor çünkü çok gıcık ya. Al abicim benim git sakallara bak tipsiz meymenetsiz. Şunları da şöyle alalım. Hop şöyle. Hanımefendiler lütfen bir bekleyin şurada yani. Benim 50 bin tane kolum yok. Bir bekleyin bir zahmet. Şurada döner yapıyoruz ya. Allah Allah. Şunları da alalım şöyle.
Anlaştık.
Aa bak basketbolcu geldi ha. Bu kesin basketbolcu tipsiz zenci. Ama ben de böyle diyor. Allah şu dönene de git buradan ya bak ya bir de beğenmedi. Lan onun döneni bitmiş daha dönenimi kesin bari şöyle. Oo. Şöyle aa bak atletli abimiz geldi ve iki tane döner istiyor. Hemen abicim benim sen. Oo. Ne kadar çok döner isterlerse ben de verirse daha çok para kazanırım. Siz böyle hep ikili dönem isteyin tamam mı kardeşlerim? Oğlum Suriyeli'den mi de bu? Acaba ben bu Arap'tan daha çok mu para alsam ya? Kazıklayayım bunu. Kazıklamayayım hadi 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 kazıklamadım hadi bak dolandırmadım. Allah rızası için ya bir durun ya. Al sen şunu küçük velet git bakayım. Oo altın para verdi beleş. Şöyle. Ulan patates bitti ya. Bu patates olay da var ya. Beni yoruyor valla. Hanım teyze al obez olmuşsun zaten ya bir de beğenmiyor. Yürü git lan. Abicim bekle benim canım abicim. Ağzını burnunu kırarım ha şimdi şey. Dur dur dur. Aa, hızlı hızlı süre bitiyor süre bitiyor. Bakın arkadaşlar süre bitiyor. Ben ona süre bitti ha paraları da aldım. Adama tam döner veriyordum süre bitti ya. Bugün var ya daha iyi para kazandık ha baksana 144 lira bir de reklam izledim para aldım. Şimdi artık dükkanımızı şöyle bir geliştirelim böyle dandik olmayalım. O yüzden buradan şimdi iki tane bir şey yükseltebiliyoruz.
Bu hırsız para çalıyor şu anda.
Sus bakayım. Burada bir tanesi portakal suyumuz arkadaşlar.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok
Buradan böyle portakal suyu alabiliyoruz. Bu da patates. Aa!
içmeniz gerekiyor. Patates.
Aa, şimdi eğer bunu alırsak patatesi daha hızlı kesiyoruz. Bence bu gerekli mi? Gerekli yani. Ama şimdi meyve suyu da iyi. Daha çok bir şey satarsak daha çok para kazanırız. O yüzden ben portakal suyu alıyorum arkadaşlar. Hadi aldım Allah. Aa vallahi başladım. Vallahi. Allahu Ekber.
Anlaştık.
Şöyle şunları alalım. Hop. Şöyle iyice. Şurada patatesi bir şey de keselim. Sonra patatesi yükselteceğim vallahi. Patates beni yoruyor. Yoruyor. 2 saat başladı tut. Pişmesi ayrı dert. Kesmesi ayrı dert. Abicim abinin beklemesi ayrı dert. Dönen hazırlaması ayrı dert. Dert de dert dert yeter ya. Aa bak dişsiz çocuk da geldi. Aa bakayım sen şu dönene abicim benim. Sen de şu dönere ya. Dur bakayım şuraya hemen şöyle patatesi bir şey de keselim. Ben böyle döner yaparken hemen hazır olsun tabii. Buyur abicim benim yaşlı dede. Şöyle hanım teyze de geldi. O patates bitiyor bak iyi ki doğramış patatesi. Patatesi anında aldım. Hanım teyze sen de şunları al bakayım şöyle. Şundan lan dur düşme. Heh.
Şöyle döner bitti. Dur dur dur. Dönerimizi alalım. Şuradan şöyle. Oo abicim sen şunları al git bir şöyle. Yapıyorum ben bu işi arkadaşlar ya. Gerçekten ne çok yok. Şu anda patates oldu. Şöyle patatesimiz çok azalınca şey yapacağım. Alacağım şimdi. Şöyle hemen lavaşımızı alalım. Oo vallahi mis gibi oluyor ha. Al bakayım sen de şunlara obez kardeşim benim. Ayı olmuş ayı ayı. Şöyle şuradan patatesimizi de alalım. Buyurun buyurun gene 3 tane dönerimiz var şu anda, fazladan yapayım da şöyle uğraşmayayım yoksa. Aa dolmuş zaten maksimum dur. Ne istiyorsun hanım kız? Allah şunu. Heh, 2 tane meyve suyu tamam. Verdik hepsini. Şöyle meyve suyu da alalım. Vallahi şu abi kendi kendine doldursa otomatik vallahi çok iyi olacak ha. Buyur abicim benim. Buyur baba gel Adana kebap ye. Şimdi reklam izleyerek 76 lira daha fazla kazanacağım. Şimdi arkadaşlar buradan ben patatesi alıyorum hemen ve patatesi şöyle daha hızlı keselim artık ya. Yeter artık. Oo. Oo vallahi artık hızlı kesiliyor ha arkadaşlar şu anda. Oh hemen şöyle dönerimizi de kesiyoruz. Bir dakika. Hemen şu obez dayıya arkadaşlar şöyle dönerimizi verelim. Abi de 2 tane döner istiyormuş ha. Bak sen. Abi yoğurt bitiyor. Yoğurt yoğurt. Bana yoğurt ver şöyle. He. Oh. Şöyle abi sen şunu al git şöyle. Sonra sen 2 tane döner istiyorsun. Oğlum dönerler bitti lan. Fazladan yapayım dedim. Hemen bitirdiler bunlar ya. Hoppalay hoppalay. Şöyle abi seni vallahi biraz beklettim ya. Hiç kusura bakma adamla çünkü 2 tane döner işte daha çok para kazanmak için böyle yaptım. Hiç kusura bakmayın. Vallahi hepinizi döverim ha. Şöyle. Hop verelim amcamızı da şöyle. Bak yine velet geldi velet. 2 tane döner istiyor. 2 tane döneri sen ne yapacaksın koskoca döneri? Allah sen git şuradan gözüme gözükme. Abimize döner abimize al abi bir de beğenmiyor. Sıkkım ya. Şöyle döner. Oh vallahi döneri de geliştirmemiz gerekiyor. Döner bıçağı. Çünkü az yani. Çok yavaş kesiyor. Abimize de şöyle döner ve meyve suyu verelim. Oh. Abi hadi hadi hızlı gel hızlı hızlı. Allah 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 Allah. Şöyle paraları da Allah Allah. Bitirdik. Çok iyi çok iyi. Vallahi arkadaşlar ne diyeyim ben çok eğlendim. Gerçekten de çok güzel bir oyunmuş. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Videomuzu sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Şöyle bay.